İyi günler, yine bekleriz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Esma, Alize nerede? Sipariş var.
Alize'yi kim kaybetmiş ki biz bulalım Allah aşkına? Nereye sipariş bakayım adisyonu?
Sahilde bir kayığa. Ya adres burada yazıyor. Ben o zaman montumu giyiyorum.
Bu deniz, bu yer, bu gök şahitliğinde sana soruyorum Esma. Benimle evlenir misin?
Evet Mesut. Evet, evet, evet. Tamam ver o siparişi, ben götürürüm. Ver ver. Hem biraz da hava almış olurum. Takıldım kaldım burada.
Olur, bana uyar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ulan Bahattin, senin yüzünden ne hale geldim be. Of. Ölüyorum resmen.
Şimdi evde olsaydım karım bana ne güzel bakardı ya. Bahattin! Ne işin var senin burada? Ben sana gelme demedim oğlum. Şş, alo, kime diyorum? Ne yapacaksın? Yarım bıraktığın işi tamamlayacak mısın? Öldürecek misin beni? Ondan mı geldin?
Seni öldürmeye değil, iyileştirmeye geldim tamirci.
Sen zahmet etmeseydin ben bir iki saate zaten yatıp iyileşecektim hemen.
40 dereceye çıkmış ateşin de seninle aynı şeyi söylüyor. Bak hastalık gibi durumlarda küslük rafa kalkar. Sen iyileşene kadar beyaz bayrak, tamam mı?
İyi, tamam.
Ah.
Donlar ne?
Bunlar seni iyileştirmek için.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.